Herkese yeniden merhaba. Ben Almanca öğretmeni Eylül. Bugün sizlerle Ja Nein Fragen'ları öğreneceğiz. Yani evet ve hayır diye cevap verdiğimiz tercih sorularını öğreneceğiz ve nasıl cevap verebileceğimizi göreceğiz. Almanca'da biz soruları iki ana başlık altında inceliyoruz. Yani bunlardan birincisi W-Fragen'lar, ikincisi Ja Nein Fragen'lar. Öncelikle normal bir cümlenin nasıl oluştuğunu görelim. Ich gehe ins Kino. Gördüğümüz gibi önce özne geliyor, aynı Türkçemizde olduğu gibi. Kuralımız neydi? Normal cümlelerde fiil her zaman ikinci pozisyonda yer alıyor. Ich gehe ins Kino. Ben sinemaya gidiyorum. İkinci örnekte de yine sprechen fiili yani konuşmak fiili ikinci pozisyonda yer alıyor. Der Mann spricht gut Deutsch. Der Mann özne yani Subjekt. Sprechen ise bir fiil olduğu için Verb diyoruz. Verb. Bir önceki videolarımda W-Fragen'ları anlatmıştım. Dilerseniz dönüp tekrar edebilirsiniz ama şöyle bir özet geçeyim. W-Fragen'lar bizim soru sorduğumuzda karşılığında uzun bir cevap verebileceğimiz sorular. Yani nereye gidiyorsun? Eve gidiyorum. Bu sorulara, W-Fragen sorularına evet hayır şeklinde cevap veremiyoruz. W-Fragen'larda ise yine cümle oluşumu aynı şekilde. En başa W-Fragen dediğimiz woher, was, wann gibi soru sözcüklerini yerleştiriyoruz. İkinci pozisyona yine verb koyuyoruz. Yani fiili getiriyoruz. Her zaman olduğu gibi ikinci pozisyonda fiil getiriyoruz. Kısaca cümlelerimizi inceleyelim. Daha sonra Ja Nein Fragen'lara geçelim. Woher kommt er? O nereden geliyor? Kommen fiili gelmek anlamına geliyordu. Woher ise nereden anlamına geliyordu. Woher kommt er? O nereden geliyor? Was sind Sie von Beruf? Mesleğiniz nedir? Yani bunu nazik, hitap ederek soruyorduk. Was ne anlamına geliyordu? Sind ise sein fiilinin hitap şeklinde çekimlenmiş haliydi. Beruf ise meslek anlamına geliyordu. Ja Nein Fragen'larda ise bir kural yine devam ediyor. Yani fiili ikinci pozisyona getiriyoruz ama başa bir soru sözcüğü getirmiyoruz. Yani biz soru sorarken cümlemize fiille başlıyoruz. Fiili kişi zamirine göre çekimleyerek en başa getiriyoruz ve sorumuzu oluşturuyoruz. Kommst du aus Stuttgart? Sen Stuttgart'tan mı geliyorsun?
Trinkt sie viel Wasser? O çok su içiyor mu? Fiille başlanılan sorularda cevap olarak evet veya hayır şeklinde cevap veriyoruz. Şimdi cümle oluşumunu daha detaylı inceleyelim. Er spielt Tennis. O tenis oynuyor. Bunu soru yapmak istediğimizde ise er kişi zamiriyle spielen fiilini yer değiştiriyoruz. Yani spielen fiilini başa alıyoruz. Spielt er Tennis? O tenis oynuyor mu? Yani evet ve hayır şeklinde cevap alacağımız sorular oluştururken fiili başa alıyoruz. Ihr macht Sport. Siz spor yapıyorsunuz. Macht ihr Sport? Siz spor yapıyor musunuz? Cevap verirken ise normal cümlemizin başına, yani soru yaptığımız normal cümlemizin en başına evet veya hayır kelimelerini ekliyoruz. Yani ja, ich mache Sport ya da nein, ich mache nicht Sport. Bol bol örneklerimizi inceleyelim ve anlamaya çalışalım. Örneklerle daha kolay anlayacağımızı düşünüyorum. Kommst du heute ins Kino? Bugün sinemaya geliyor musun? Evet şeklinde cevap vermek istediğimizde ja, ich komme. Evet, geliyorum. Nein, ich komme nicht. Hayır, gelmiyorum. Gördüğünüz gibi cümlenin başına evet ya da hayır sözcüklerini getirdikten sonra normal cümlemize devam ediyoruz. Yani önce özne geliyor, ikinci pozisyona ise fiil getiriyoruz. Ja, ich komme. Evet, ben geliyorum. Ya da uzun cevap vermek istersek şöyle de cevap verebiliyoruz. Ja, ich komme ins Kino. Evet, sinemaya geliyorum. Ya da olumsuz söylemek istediğimizde ise nein, ich komme nicht ins Kino. Kommst du aus der Türkei? Türkiye'den mi geliyorsun? Ja, ich komme aus der Türkei. Evet, Türkiye'den geliyorum. Ya da nein, ich komme aus Österreich. Hayır, ben Avusturya'dan geliyorum. Lernst du Deutsch? Almanca mı öğreniyorsun? Lernen fiili öğrenmek anlamına geliyordu. Olumlu bir cevap vermek istediğimizde ise ja kelimesiyle başlıyoruz. Ja, ich lerne Deutsch. Evet, Almanca öğreniyorum. Olumsuzda ise nein, ich lerne kein Deutsch. Hayır, ben Almanca öğrenmiyorum demiş oluyoruz. Bist du 18 Jahre alt? Sen 18 yaşında mısın? Ja, ich bin 18 Jahre alt. Evet, ben 18 yaşındayım. Nein, ich bin nicht 18 Jahre alt. Hayır, ben 18 yaşında değilim. Diğer örneklerimize de bakalım. Ist das ein Buch? Bu bir kitap mı? Ja, das ist ein Buch. Evet, bu bir kitap. Ja, das ist ein Buch.
Gördüğünüz gibi cansız bir varlık için soru sorarken sein fiilini kullanıyoruz ve onu üçüncü tekil şahısa göre çekimliyoruz. Yani cansız varlıklar için kullandığımız es kişi zamirine göre çekimliyoruz. Kommst du aus Istanbul? İstanbul'dan mı geliyorsun? Nein, ich komme nicht aus Istanbul. Hayır, İstanbul'dan gelmiyorum. Gördüğünüz gibi kommen yani gelmek fiilini ikinci kişi zamirine göre çekimliyoruz. Cümlemiz olumsuz olduğu için de nicht olumsuzunu ismin önüne getiriyoruz. Yani İstanbul bir isim olduğu için, özel isim olduğu için nicht aus Istanbul diyoruz. Nein, ich komme nicht aus Istanbul. Sind Sie Student? Siz öğrenci misiniz? Buradaki student üniversite öğrencisi anlamına geliyor. Ja, ich bin Student. Evet, ben öğrenciyim ya da evet, ben üniversite öğrencisiyim. Sind Sie dediğimiz için de kibar şekilde sorduğumuz bir soru ve Student erkek öğrenciler için kullanılıyordu. Sind Sie Student? Siz öğrenci misiniz? Yani bir erkeğe soruyoruz. Eğer bir kadına soruyor olsaydık Ja, ich bin Studentin diye cevap vermesi gerekiyor. Heißt du Lisa? İsmin Lisa mı? Ja, ich heiße Lisa. Evet, benim ismim Lisa. Olumsuza çevirmek istediğimizde ise nasıl yapıyorduk? Nein, ich heiße nicht Lisa. Hayır, benim adım Lisa değil. Tekrar edecek olursak ja ve nein Fragen oluşturmak istediğimizde, yani evet ve hayır şeklindeki soruları oluşturmak istediğimizde fiili başa alıyoruz. Bu mantığı kavrarsak içinden çıkılamayacak bir durum yok. Son olarak sizden bir şey rica edeceğim. Burada gördüğünüz cümlelere birine, en azından birine olumlu veya olumsuz şekilde cevap yazarak aşağıya yorumlara bırakın. Hep birlikte inceleyelim ve yanlışlarımızı, doğrularımızı görelim. Böylelikle daha hızlı ve daha kolay öğrenmiş olacağız yanlışlarımızı görerek ya da doğrularımızı görerek. Hem de konuyu kavrayıp kavramadığınızı ölçmüş olacaksınız. Cümlelerin anlamlarına birlikte bakalım. Siz de cevaplarınızı yazın. Bekliyor olacağım. Heißt du Maria? İsmin Maria mı? Wohnt er in Paphos? O Pafos'ta mı oturuyor? Kommen Sie aus England? İngiltere'den mi geliyorsunuz? Ist das richtig? Bu doğru mu? Kennt ihr Demi Moore? Demi Moore'u tanıyor musunuz? Bist du verheiratet? Evli misin? Weißt du das? Bunu biliyor musun? Evet, cevaplarınızı bekliyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bir sonraki dersi kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.